Arkadaşlar bugün sizlere aldığım civcivleri göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar civcivlerimiz beş tane. Bu küçük sandığın içinde duruyorlar. Şöyle bir küçük bir sulukları, bir tane de yemlik onlara yetiyor. Bu suyu hatta on günde falan içiyorlar. üç tanesi Lohman kahverengi olanlar. Diğerleri pek bilmiyorum yani, anlayanlar yorumlara bir yazsın. Mesela bir tane sarılardan tutalım. Ve tuttum. Şöyle. Bayağı büyüdüler. on günlükler şu an. Kanatları filan da bayağı uzadı gördüğünüz gibi. Diğer kanadı da aynı şekilde. Atlayacak mı bakalım aşağı. Bir tane de siyahlara bakalım. Siyahlar da cinsini bilmiyorum. Onlar da aynı şekilde bayağı kanatlandılar. Bunlar biraz daha etlik gibi kahverengi olanlar. Daha böyle iri yapılı. Bunlar böyle minik minik. Ama bayağı büyüdüler hepsi. Kanatlandılar. Kuyrukları da çıktı. İçeridekiler de kocaman. Asla hepsini çıkaralım şuraya. Bir havalansın hayvanlar. Bir tane daha tuttuk. Hemen bir tane daha tutalım. Son bir tane kaldı. Ve onu da tuttuk. Gördüğünüz gibi hepsi burada beş tane. Şu en büyükleri, en kiloluları. İlk yeni aldığımızda da o çok büyüktü. Biraz zayıfladı boyu uzayınca. Bakalım aşağı atlayacaklar mı? Bayağı büyüdüler. Kanatları falan beyazlaştı. Mesela şunu görüyorsunuz. Enselerinden koyu kahverengi çıkıyor. Daha böyle baskın bir renk çıkıyor. Tabi bunlar da arkadaşlar yavruluk tüyleri. Daha bu tüyleri dökecekler. Bu tüyleri döküp, döküp arkalarından artık yetişkinlik tüylerini çıkaracaklar. Ama daha bunlar bir aylık bile değil. Daha on günlükler. O yüzden daha çok var tüylerini döküp de yetişkinlik tüylerini çıkarmalarına. Şöyle altlarına kum, toprak, talaş karıştırdık, bir şeyler attık. Sandık da eski bir sandıktı zaten. Üstüne şöyle tel yaptık. Ortasına bir tahta yaptık. Diğer tarafına da bir tel. Şöyle açılıp kapanıyor. Kapı yaptık bir tane. Garip garip bakıyorlar şu an, biz neredeyiz diyorlar.
Atla aşağı hadi. Atladı. Aferin sana. Şu an etrafı inceliyorlar. Yani arkadaşlar civcivlerinizin kümesine delik falan olursa o delikleri kapayın. Civcivler çok meraklı hayvanlar. Bulduğu her an her delikten çıkarlar. Buldukları her delikten çıkabilirler arkadaşlar. Ya da mini minnacıklar. Şu an kamerada pek fazla küçük görünmüyor. İri iri görünüyorlar. Bakın iki tanesi atladı aşağıya, kahverengiler. Üç oldu. Siyahlar minik olduğundan kaldı aşağıda. Hadi siz de atlayın aşağı, atlayın. Hadi. Adam bu da atladı. Sen de atla bakayım. Korktun mu sen? Bu çok tatlı arkadaşlar ya. Küçücük. Bunu da yerine biz koyalım. Şöyle yemlerini de bir göstereyim. Bakın şöyle sapsarı civciv yemi. Suları, sulukları da orada. Sulukları önceki aldığım civcivlerden kaldı. Ben de atmadım, duruyordu, kullandım. Bunlar da önceki civcivlerden kaldı. Bu da aynı şekilde boş boş bekliyordu. Biz de civciv aldık beş tane. on günlük oldular. Bayağı geliştiler, büyüdüler. Beşi de fabrika çıkımı. Yani köy tavuğu değil, gurk yatmayacaklar. Hepsinin keyfi yerinde. Hepsini dişi diye aldık, yumurtalık diye. Bakalım sizlerle beraber büyüyünce hepsinin ne olduğunu, ne zaman yumurtlayacağını göreceğiz. Tam on günlükler. Bunlar bir aylık olunca da o zaman da bir videosunu çekerim. Sinek falan yaparız. Ben bir keresinde buraya bir çubuk koymuştum. Onun üstüne uçuyordu siyahlar. Ama ondan sonra çubuk yere düşüyordu. Biz de kaldırdık. Bakın şöyle küçücükken eşinmeye başlamış. Gördünüz mü bilmiyorum ama demin eşelleniyordu. Bir şeyler buldu galiba. Belki bunlara şöyle küçük bir bölmeye arkadaşlar bir yer yapıp oraya kum getiririz. Kül getiririz. İçinde oynarlar. Bir, bir aylık olduktan sonra bayağı bir değişiklik yaparız bu kafesimizde. Bayağı geliştiler, büyüdüler. Ne? Bir tane tutalım bakalım. Siyah yakaladık. Şuraya bir koyayım. Aynı Hint gibi duruyorlar.
Alalım şöyle. Kuyrukları da bayağı uzadı. Uzadı. Ayakları da siyah. Bunlar arkadaşlar Ataks olma ihtimali var. Astrolop olma ihtimali var. Ha, yumurtalık diye aldık. Gidip de köy tavuğu olamaz yani. Ya Ataks bunlar ya da Astrolop. Bayağı gelişmişler, büyümüşler, kanatlandılar, irileştiler. Ve artık umarım da videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.